Meatusta eğer kirlenme varsa kontaminasyonu önlemek için su ve sabunla temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Hastanın transferi sırasında da muhakkak torbanın boşaltılması gerekiyor ve bağlantılarının kapalı olması gerekiyor. Eğer prostat veya mesane cerrahi sonrasında kanama gibi tıkanıklık beklentisi olan durumlar varsa irigasyon yapmamıza yani durumlar dışında irigasyon yapabiliriz arkadaşlar. Ama bu gibi durumlarda prostat veya mesane cerrahisi gibi işlemlerde irigasyon yapamıyoruz. Bunun için de kapalı ve sürekli irigasyon tercih edilebiliyor. Eğer pıhtı veya mukus gibi tıkaçlara bağlı tıkanıklık varsa aralıklı olarak irigasyon uygulaması gereken durumlar olabilir. Bunun için de neyi kullanıyoruz? Büyük steril enjektörleri veya steril irigasyon sıvılarını kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken de muhakkak aseptik tekniğe özen gösterilmeli. İrigasyon öncesinde de kateterin uç kısmı dezenfekte edilmelidir arkadaşlar. Peki kateterin çıkartılması nasıl oluyor? Kateterin takılı ise kalma süresi diye bir şey yok arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi. Eğer enfeksiyon gelişmişse hemen çıkartılması gerekiyor arkadaşlar. Her gün de üriner kateterin gerekliliği sorgulanmalı ve mümkün olan en kısa sürede de kateterin çıkartılması gerekiyor. Uzun süre bekletilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.